Merhaba Gör Öğren, kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel'den şaşırtan açıklama, Barış Gülüm ile evlendikten sonra asla. Ayrıntıları haberlerimde bulabilirsiniz. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Yağmur ve Barış Baktaş'ın ilişkisi çok konuşuldu. Uzun süredir derginin gündeminde olan Yağmur'un bu konudaki sessizliği dikkat çekici. Çiftin ayrılmasının ardından konu gündeme geldi. Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in ilişkisinin başladığı dönemde Barış Gülüm ve Baktaş boşandı. Ancak boşanma davası sırasında Barış Gülüm hamileliğini Barış Baktaş'tan sakladı. Baktaş baba olacağını öğrendiğinde eski eşiyle yeniden evlenmeye karar verdi. Bu olaydan sonra Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş aşklarını kendilerine saklamayı tercih etti. Yağmur, Barış Gülüm'le evlendikten sonra eski sevgilisini bir daha hiç görmediğini vurguladı. Yüksel'in açıklamaları aynı zamanda yaşanan duygusal karmaşayı da gözler önüne serdi. İlişkileri ve sonrasında aldıkları kararlar. Yağmur Yüksel, dergi dünyasında dikkatleri üzerine çekti. Yakın zamanda yaptığı açıklama. Yüksel, bunu yapmadığını açıkça belirtti. Barış Gülüm ile evlendikten sonra Barış Baktaş'la tekrar tanıştı. Bu hikaye birçok insanın aklında soru işaretleri yaratırken, Yağmur'un açıklamaları geçmişte yaşanan olayları ve ilişki dinamiklerini yeniden gündeme getiriyor. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın ilişkisi uzun süredir derginin gündemindeki en sıcak konular. Çiftin bir başından sonuna kadar herkesin ilgiyle izlediği bir aşk hikayesi. Ancak bu ilişkinin sonunda yolları ayrıldı ve Yağmur, daha sakin bir hayat yaşamayı tercih etti. Barış Baktaş'la ilişkisinin bitmesinin ardından hayatı mercek altına alındı. Bu dönemde Yağmur ve Barış'ın birlikte yaşadığı anlar izleyicide büyük yankı uyandırdı. Hala Yağmur'un çiftin ayrılığının ardından sessiz kalması bir işaretti. Duygusal bir yolculuğa çıkmış, hayatında büyük değişimler yaşıyordu. Yağmur Yüksel'in açıklamalarına dönersek, en şaşırtıcı detay şu oldu. Barış Gülüm ile evlendikten sonra Barış Baktaş'ı bir daha görmediğini söyledi. Yüksel bu durumu çok açık bir şekilde dile getirmiş ve bu konuda kendisinin de duygusal bir bağ kurduğunu söylemiştir.
Geçmiş artık geçmişte kaldı. Bu açıklama aynı zamanda şunu da ortaya koydu. Yağmur'un geçmiş ilişkilerinde neler bıraktığı ve geleceğe ne kadar odaklandığı. Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in ilişkisi başlayınca Baktaş'ın da olduğu öğrenildi. Eski eşi Barış Gülüm'den boşanma davası. Ancak olaylar Barış Gülüm'ün boşanma sürecinde olduğunu gizlemesi ve Barış Baktaş'tan hamile olduğunu gizledi. Bu durumu öğrenen Barış Baktaş, baba olacağını öğrendiği andan itibaren eski eşiyle yeniden evlenmeye karar verdi. Bu olayların ardından Yağmur ve Barış Baktaş birlikte yaşama kararı aldı. Aşklarını daha gizli yaşamaya ve ilişkilerini kamuoyundan uzak tutmaya başladılar. Yağmur Yüksel, Barış Gülüm ile evlendikten sonra tercih ettiğini söyledi. Barış Baktaş'la hiçbir iletişiminin olmaması. Bu karar, onun bir işi kapattığını gösteriyordu. Duygusal hayatında bir sayfa açtı ve yeniden başlamak istedi. Yağmur, pişmanlık duymadığını belirtti. Geçmiş ilişkilerini hatırlamıyor ama her şeyin geride kaldığını düşünüyor. Barış Gülüm ile evlendikten sonra hayatında sadece ona odaklandığı ve eski ilişkilere dönmeyi hiç düşünmediği açıktı. O açıklamalar bazı önemli ayrıntıları ortaya koyarken, Yağmur Yüksel'in geçmişi, onun duygusal olarak da çok farklı bir yere geldiğini ortaya koydu. Yüksel ayrıldı. Barış Baktaş'la geçmişte yaşadığı ilişkiyi sonlandırıp Barış Gülüm'le yeni hayatına odaklandı. Ayrıca şunu da söyleyebiliriz. Bu sürecin Yağmur'un içsel yolculuğunun ve kişisel gelişiminin bir parçası olduğunu düşünüyorum. Öte yandan Yağmur Yüksel'in bu açıklamaları, Barış Gülüm ile Barış Baktaş arasındaki ilişkinin eski dinamiği gündemde. Yağmur zaten Barış Baktaş'la hiçbir ilgisi olmadığını, bu açıklamalarında ne kadar geçmişte yaşanan duygusal deneyimlerden ve Barış Baktaş'la olan ilişkisinden etkilenmiştir. Bu durumu bir nevi kapalı bölüm olarak düşünebiliriz. Sonuç olarak Yağmur Yüksel'in açıklaması yalnızca şu konularda veri sağlamadı. İlişkisi hakkında değil, aynı zamanda geçmiş olaylar ve hayatındaki önemli dönüm noktaları hakkında da bilgi veriyor. Yüksel geçmişiyle barışmış ve artık yeni bir hayata başlamış gibi görünüyor. Bu ifadeler bir kez daha karar.